Neredesin? Geldim anneciğim. Bekle. Efe. Anne. Emir? Efe, verdiğim yemek nerede? Ne yapıyorsun burada? Efe çizgi film izliyorsun. Gumball mı izliyorsun Efe? Kardeşin nerede? Hani yemeği?
Ben yemeğini tabağa koydum, sonra bir şey yapmadım, unuttum.
Nerede?
Bilmiyorum. Salondaydı.
Hii, koş bakalım. Koş koş koş.
Aha.
Hii.
Ya.
Emir ne oldu sana böyle? Annem. Aa!
Hadi.
Kafası yoğurt olmuş. Efe niye bıraktın böyle? Bakın Emir ne yaptın ki?
Ben de yere bak. Çok komik olmuşsun.
Emir.
<laughs>
Anneciğim hani sen yedirecektin kardeşine?
Ben dedim ki kendisi için artık kendisi yemesini öğrenecek. Değil mi onu böyle?
Anneciğim baksana kafası yoğurdu yemiş Emir'in. Aa, her yerini mi? Ay ensesinde bile var Efe. Ay Efe ona çizgi film de açmışsın. Ne yapıyor böyle, keyif mi yapıyor? Emir ne yaptın annem kendine?
Evet.
Önce dur bir ıslak mendille silelim, ondan sonra da yıkayalım Emir'i, yapacak bir şey yok.
Kaşınmışız biz.
Banyo zamanı Emir.
Ben de yıkanacağım zaten.
Üzgünüm anneciğim.
Yıkanacağım.
Ne anne? Sen de yıkan. Tamam, seni de yıkayacağız zaten bugün. Ama keşke Emir bu halde olmasaydı. Baksana şu hal. Efe kafasında yoğurt var. Bak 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 nasıl yiyor. Allah'ım. Emir ne yapıyorsun annem?
Değil mi? Sen iş bitirmişsin. İşini bitirmişsin.
Bak yiyor.
Yedi.
Ye anneciğim ye.
Zaten bunun amacı
Zaten anca bunu sen yersin böyle.
zaten bir şey değil mi?
Dur ben şu kafasını temizleyeyim.
Bir şey, bunun amacı yemek yemek. Bir de maf yapmak, maf olmak, bir de altına yapmak. Bu kadar.
Anneciğim. Islak mendil nerede? Heh.
Şurada.
Islak mendil. Dur aldım. Gel şu kafayı silelim önce. Gel. Hayır Emir hayır.
Emir sen o işi başardın. Nasıl başardın? Nasıl yaptın?
Of Emir. Hayır annem gel ellerini de silelim. Yüzünde de var hep Emir.
Emir var.
Emir ne yaptın kendine annem?
Bir ben odaya geldi.
Emir yoğurt adam olmuş Efe. Bak kızıyor da bir de ensende de. Bak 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 her tarafını pisletmiş.
Gitmiyor.
Her tarafını pisletmiş. Yoğurt adam. Emir.
Yok adam bebekçik.
Anneciğim.
Sinemalarda.
Anneciğim. Yalama Emir.
Yala Emir yala.
Hah.
Yala.
Ama gözünün üstünde hala var. Gel bakalım.
Ben sileyim
Tamam. Şunu da alalım. Şunu şuraya koyalım. Seni temizlemek zorundayız. Hadi bakalım banyoya. Doğru banyoya. Önce abi. Marş marş.
İlk yemek, ilk yemek.
Banyoya.
Hayır, ilk yemek.
Sol. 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 Sağ. Efe. Düşmek yok. Gıdıklarım seni. Gıdıklarım seni Efe. <laughs> Hadi banyoya. Sol. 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 Sağ. Sol. En iyisi askeri bugün sıcak suyla yıkayalım.
Hayır, hayır,
Aa, sıcak suyla. <laughs>